Herkese merhaba arkadaşlar. Benim hocamdayız ve AGS'nin artık son videosunu da, son ders videosunu da tamamlıyoruz ve artık top sizde. Kampı da bitiren arkadaşlar oldu, işte onun öncesinde kendi çalışmalarını yapanlar da oldu. Videoları izlediniz ve bu videolar sizin için yeterli mi? Kesinlikle yeterli. Geçen sene, yani daha doğrusu 2025 AGS'ye giren arkadaşlardan da hep duyduğumuz bir şey vardı. Yani benim hocam dinledik ve benim hocamla hallettik bu işi diye. Bence her anlamda, her derste benim hocam yeterli olacaktır. Dolayısıyla biz de bu videoları ve kitapları gerçekten çok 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 özenle, ince ince işleyerek, böyle tek tek dantel gibi örerek hakikaten sizlere sunduk. İçimize çok sindi. İnşallah sizler de başarı görürsünüz. Karşılığında bize de böyle güzel haberler verirsiniz. Atandığınızı, Milli Eğitim Akademisi'ne geçtiğinizi, güzel haberlerinizi alırız. Bu da bize gerçekten yetiyor hakikaten. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat yapısını konuştuk arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat yapısında hali hazırda hani böyle çok personel genel müdürlüğü falan, yani belki insan kaynağı olarak çıkabilir ama her şeyden, her yerden soru gelmeyecek. O yüzden de lütfen rahat olunuz. Burada Milli Eğitim Şuraları, Talim Terbiye Kurulu, Milli Eğitim Bakanı'nın görev ve yetkileri, YÖK görev ve sorumlulukları, Milli Eğitim Akademisi'nin görev ve sorumlulukları soru olarak karşınıza gelebilir. Ama her sene bir tanecik soru buradan gelecek. Çok uzun bir konu değil. Hani açıkçası konuya da böyle köpürterek hani böyle uzatmanın bir manası da yok. Konu bu kadar. O yüzden de gönlünüz rahat bir şekilde bunlara çalışın ve bol bol soru çözün. Allah'tan soru bankasında çok soru var bununla ilgili. İlk sorumuza başlayalım mı? Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda yer alan aşağıdaki birimlerden hangisi öğretim programlarının hazırlanması ve ders kitaplarının onaylanması görevini yürütür? Arkadaşlar, öğretim programlarının hazırlanması, ders kitaplarının onaylanması. Temel eğitim neydi? İlköğretim, okul öncesi. Şuradan kalemi de şey yapayım. Kalem neredesin? <clears throat> Evet. <laughs> Böyle canlı yayında böyle şeyler olur arkadaşlar. Ekranımız gitti geldi, böyle bir şey oldu yani. Şimdi temel eğitim dediğimizde ne var? Okul öncesi ve ilköğretim var, değil mi? Dolayısıyla da temel eğitim bunlarla ilgilenmiyor. Ölçme değerlendirme, sınavlardaki ölçümler ya da bunların genel işte kapsam geçerlilikleri gibi Bu da değildir. Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü ne yapıyordu Allah aşkına? Ar-Ge'ler, çalışmalar, yeni projeler. Bu da değil. Personel Genel Müdürlüğü ne yapıyordu Allah aşkına? İnsan kaynakları, bu da değil. Tabii ki canımız, ciğerimiz Talim Terbiye Kurulu eğitim politikalarını belirler, ders kitaplarının içeriğini belirler. Kararları tavsiye niteliğinde değildir. Kararları bağlayıcıdır, uzman bir komisyona sahiptir. Kararları tavsiye niteliğinde olan kimdi? Milli Eğitim Şurası. Aşağıdakilerden hangisi Milli Eğitim Bakanlığı Taşra Teşkilatı kapsamında yer almaz? Bakın Taşra Teşkilatı, Taşra evet. İl Milli Eğitim Müdürlüğü Taşra'da. İlçe Taşra'da. RAM'lar var mı Taşra'da? Mesela ilçenizde RAM var mı? Kesinlikle bir tane de olsa var. Mesleki Eğitim Merkezi var mı? Var. Ama eğitim ateşelikleri nerede? Yurt dışı teşkilatında var dememiz gerekiyor. Sınıf öğretmeni Şadiye Hanım, öğretmen yetiştirme süreçlerinin daha sistematik ve daha uygulamalı bir yapıya kavuştuğunu fark ederek aday öğretmen olarak göreve başlayacak kardeşine artık yalnızca yazılı sınavla değil, mesleki gelişimi destekleyen uygulamalı eğitimlerle de öğretmenliğe adım atılıyor demiştir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki kurumlardan hangisi Şadiye Hanım'ın, yanlış yazılmış, bunlar baskı hatası arkadaşlar. O yüzden de neyse artık kusurumuz varsa affola yani. Şadiye Hanım'ın bahsettiği uygulamayı yürütmekle doğrudan ilgilidir diyoruz. Yani artık yalnızca sınavla değil, mesleki gelişimi destekleyen, değil mi, yani uygulamalarda da öğretmenliğe adım atılıyor demiştir. Şimdi baktığınızda biz bu sene aslında bu karar daha önce 2023'ten beri konuşulan bir ifadeydi. Milli Eğitim Akademisi. Şu an hali hazırda AGS'ye girdikten sonra sizin de burada yer alacağınızı biliyoruz. Dolayısıyla da Milli Eğitim Akademileri neden kuruldu? Öğretmen yetiştirmek, yani nitelikli öğretmen yetiştirmek ya da hali hazırda devlette olan idareciler, öğretmenlerle ilgili hizmet içi eğitimler planlamak. Dolayısıyla arkadaşlar hiç bunlara bakmaya bile gerek yok. Talim terbiye değil, yüksek öğretim değil, özel öğretim değil, yenilik değil, Milli Eğitim Akademisi'dir. Artık bütün bu eğitim yönetimini belirleyen kurum Milli Eğitim Akademisi'dir. Yukarıda özellikleri verilen birim hangi seçenekte doğru olarak verilmektedir? Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde doğrudan bakana bağlı çalışan bir birimdir. Bakalım, yani doğrudan bakana talim terbiye doğrudan bakana mı çalışıyor, değil mi? Personel Genel Müdürlüğü, strateji, ölçme, bir bakalım. Görevi aday öğretmenlerin yetiştirilmesi, yöneticilerin eğitilmesi ve meslek içi gelişim faaliyetlerinin yürütülmesidir. Ve kendisi 2023 yılında 7499 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu ile kurulmuştur. Bu ne olacaktır? 2023 değil, 2017'de. Dolayısıyla cevabımız tabii Talim Terbiye 39, Personel Genel Müdürlüğü, işte strateji ölçme, tabii ki bu cevap Milli Eğitim Akademisi'dir. Çünkü Milli Eğitim Akademisi 2017 yılındaki bir yasayla aslında hani gündeme gelmiştir. Sonrasında da tabii ki 2023'te konuşulmuş, 2025'te hayata geçirilmiştir diyoruz arkadaşlar. Zehra öğretmen yurt dışı öğretmenlik başvurusunda bulunmuş, atanma süreci kapsamında eğitim sisteminin <clears throat> Türk kültürünü tanıtma yönüne katkı sağlamak istemiştir. Ataması yurt dışındaki bir eğitim müşavirliğine yapılmıştır. Zehra öğretmenin görevlendirme süreci aşağıdaki MEB birimlerinden hangisinin görev alanı kapsamına girer diye bir sorumuz var. Tabii bu ne olacaktır arkadaşlar? Orta öğretim değil, hayat boyu öğrenme değil, bilgi işlem değil, yüksek öğretim ve yurt dışı genel müdürlüğüdür diyoruz. Doğru cevabımız Denizli'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hakikaten artık sürecimizi tamamlamış olduk. Hepimize öncelikle geçmiş olsun. Bu zamana kadar sizinle pek çok videoyu da paylaşmış olduk. Her ikimiz de, Sabri Hoca da ben de birlikte sizlere AGS oynatma listesini hazırladık ve artık tamamladık. Öncelikle hepinize şans getirsin, hepinize başarı getirsin. Hayatta istediğiniz her şeye kolaylıkla, güzellikle ulaşın ve ulaştığınız şeyler de sizi her zaman mutlu etsin inşallah. AGS de bunlardan biri, öğretmenlik de bunlardan biri. Evet, koşullar belki hani zor ama hani ben seni zor koşullarda da sevmeye devam ettim diyen şairin hatırına bence yine de yola devam etmeye değer. Motivasyonunuzu kırmayın, umudunuzu kırmayın. Her zaman bakın sabah kalktığınızda sebepler bulmaya çalışın. Bu önemli bir şey. Neden ve niçin var olduğunu bilen bir insana, varlığını anlamlandırabilen bir insana gerçekten hayat çok daha kolay olacaktır diye de düşünüyorum. <clears throat> Biz elimizden geleni yaptık ama burada bitmedi. Genel tekrarlarımız olacak, denemelerimiz olacak, soru bankamız olacak. İşte sonrasında farklı farklı, şimdi sürpriz olsun, bazı çok çılgın projelerimiz olacak AGS ile ilgili. Dolayısıyla da sizinle olmaya, sizinle yürümeye devam ediyor olacağız arkadaşlar. Her birinize çok teşekkür ediyorum. Sabrınıza sağlık, hepinizin emeklerine sağlık. İnşallah güzel haberlerinizi de alalım. Sizleri çok seviyorum. Benim hocamdan ben Ayşegül Aldemir olarak hepinize kocaman sevgiler gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler ve selamlar.